Herkese merhabalar, günaydınlar arkadaşlar. Ee, biz bugün uyandık, biraz geç uyandık biliyorsunuz bugün cumartesi ve baya geç oldu. Saat on oldu, çok baya uyumuşum. Ee, kızım hala uyuyor, onu da şimdi uyandırıp ondan sonra bir kahvaltımızı yapacağız. İlk önce şöyle bu tezgahın üstünden böyle kalan böyle e, bardaklar falan var. Bir de lavabonun içinde bir iki tabak var, onları da yıkayacağım. Ee, şey makineye atarım onları da. Şimdi hemen biraz pencereyi falan aç açayım. Bir de ses geliyorsa şu şeyden dolayı geliyordur. Çaycıdan. Ee, ben demledim. Tekrardan su ekledim ve suyu kaynasın. Ondan sonra çayımız da olsun. Şimdi hemen böyle bir açayım ben buradaki pencereyi de. Şuradaki kapıyı da. Bugün Mersin'de hava çok güzel arkadaşlar. Şöyle bir hava var Mersin'de. Bu şekilde göstereyim. Hemen şimdi şeye geçelim, odaya geçelim. Bütün halıları zaten kaldırdım arkadaşlar. Şöyle yerleri de sildim ama tekrardan sileceğim. Ee, bu şekilde yani ben e, şey halı sermeyeceğim artık. Böyle daha güzel bence. Şöyle göstereyim. Buradaki e, burayı da bir açayım, perdeleri ve pencereleri de açayım. Havalandırayım burayı da. Şöyle göstereyim sizlere. Bizim şu kısım sürekli böyle karışık oluyor. Sürekli bir şeyler koyuyoruz biz oraya. Böyle hemen pencereleri bir açayım. Perdeleri bir çekeyim. Bugün e, sizlerle beraber alışveriş de yapmak istiyorum. Bir markete gidelim, bir de A yüz bire gidelim. E, bir de şey gelecekmiş A yüz bire. Gerçi ayın yirmisinde Perşembe günü gelecekti ama sordum, gelmedi dediler. Belki bugün gelmiştir. Bir bakalım. E, terlik gelecekti arkadaşlar. Ben ev için, e, ya evde kullanmak için terlik almayı düşünüyorum. Bir de zaten BİM'den de almıştım. O BİM'den aldıklarımı da sizlere gösteririm. Bu şekilde hemen ben burayı da böyle bir açayım. BİM'in terlikleri de çok güzel. E, tane fiyatı yirmi beş liraydı. Ama A yüz bire de geliyor. Onlar da on beş lira. BİM'den bayağı aldım. Bir de böyle kaktüslü aldım. Hatta şu an ayağımda. Birazdan gösteririm ben sizlere. E, kaktüsü yirmi üç liraydı biliyorsunuz. İki tane aldım. Bir kızıma bir bana. Bir de e, biliyorsunuz zaten her mağazaya e, böyle terlik standı gelmişti. Oradan da bayağı aldım. On, oradan da böyle bir e, altı çift aldım arkadaşlar. Hemen şurayı da bir açayım. Oh, çok güzel havalanıyor. Ee, gerçekten hava da çok ısındı. Çok sıcak havalar. Şurayı da böyle bir açayım ben.
Şu BİM'deki terliklerim de şurada arkadaşlar. Sonra zaten sizlere oraya gösteririm. Hemen şurası. Burada da şöyle bardaklar falan var demiştim. Onları da hemen yıkayacağım. Şöyle bir sudan geçireyim. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Dediğim terliklerden sizler de aldınız mı? Gerçekten BİM'in terlikleri çok güzel. Şimdi ben onları birazdan sizlere gösteririm. Şöyle. Hemen şunları bir makineye atayım. İnşallah bu şekilde sıkılmıyorsunuzdur. Bir itelim. Burayı da şöyle bir çekeyim. Şu tavanın altı da, evet diyeceksiniz ki niye bu kadar kötü olmuş. Onları ben zaten cifleyeceğim. Bütün tavalarımı elden geçirmem lazım. Şunu da şöyle bir sudan böyle bir geçireyim. Bu şekilde. Bunları da böyle sizlerle böyle dizmek istedim arkadaşlar. Bu tavaları sürekli kullandığım için onlar böyle oluyor. Bu şekilde şunu böyle çıkaralım. Böyle içinde şey var zaten. Çay yaprakları var. Hemen bunu bir atayım. Evet, şöyle bir de Şöyle birazdan zaten çamaşır suyu da dökerim. Bir de tezgaha falan. Ve ocağımı da silerim. Sizlere ocağımı da göstereyim. O da baya bir kirlendi ve battı. Dün zaten patates kızartmasıyla makarna yapmıştım. Hala var zaten, duruyor dolapta. Şöyle biraz böyle üstten sileyim. Ondan sonra zaten güzelce böyle bir çamaşır suyu döker. O şekilde de temizlerim. Şöyle. Bu yağdanlıklarım da çok kötü oldu. Böyle yağlandı. Zaten yağlar böyle sıçrıyordu. Onları da güzelce böyle bir yıkayacağım ve dolduracağım. İçinde kalmadı. Ben hemen sizlere şöyle ocağımı da göstereyim. Ocağımda dedim ya makarna yaptım. Böyle yağlar sıçradı. Şimdi birazdan zaten temizlerim. Hemen ben e, markete gideyim. E, ondan önce şey var. Kızımın e, biliyorsunuz zaten uzaktan eğitim veriyorlar. Özel dersi var. Saat on birde başlayacak ve saat kaçmış bir bakayım. E, saat şu an on buçuk. E, on otuz beş diyelim. E, birazdan zaten dersi başlar. Ben onu hemen kaldırayım, kahvaltımızı yapalım ve dersini yapsın. Ondan sonra e, şeye gideriz. E, BİM'e ve A yüz bir'e gideriz beraber arkadaşlar. Şöyle ben sizlere fırın, fırınımı da göstereyim. Şöyle bir fırınım var. Burası bir türlü çıkmadı arkadaşlar. Ee, sizler farklı bir şey deniyorsanız söylerseniz çok sevinirim. Şu lastiğindekini bir türlü çıkartamadım. Neden böyle oldu anlamadım. Ama şöyle içi gördüğünüz gibi böyle pırıl pırıl. Ee, zaten geçen gün e, temizledim. Bu şekilde. Şöyle. Hemen ben şimdi kapatayım. Benim kızım da uyanmış. Hatta dediğim gibi kızım da uyandı ve e, oturma odasına geçti. O da şimdi televizyonu açar. Ben de hemen kahvaltıyı hemen hemen hazırlayayım. Çünkü onda özel dersi başlıyor dediğim gibi. Ve ondan sonra markete gideriz hep beraber. Benim de zaten alacağım e, ürünler var. Temizlik ürünleri. Bakalım belki gıda ürünleri de alırız. Ee, dediğim gibi bunu da sizlerle beraber yapmak istedim ve A yüz bir'e de gidip o terliklere bakayım. İnşallah gelmiştir o terlik standı. Çünkü çok hoşuma gitti. Katalogda baktım, çok güzeldi. Dediğim gibi Perşembe günü gelmesi lazımdı. Sordum ama e, gelmedi dediler hala. Belki gelmiştir. Bir ihtimal gidip bakalım. E, şimdi ben artık burada kapatayım. Ondan sonra tekrardan görüşürüz.
Herkese pazar gününden merhabalar arkadaşlar. Ee, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar ben dün de zaten e, bir video çektim ve orada demiştim zaten sizlere markete gideceğim ama bir türlü markete gidemedim. Başka işlerim çıktı. Ee, yani gidemedim bir türlü ama bugün de zaten biliyorsunuz pazar günleri de marketler kapalı. Onun için ben sizlere e, daha önce e, aldığım BİM'den e, terlikleri göstereyim. Böyle hem bugün hem de e, dünün videosunu böyle birleştirip sizlere yayınlayayım arkadaşlar. Hemen şimdi sizlere bir terlikleri göstereyim. Terlikler de zaten kapının önünde. Buraya getirmeyeyim hani tezgahın üstüne. Orada göstereyim sizlere. Arkadaşlar benim aldığım terlikler bunlar. Şöyle göstereyim. Bunlar gerçekten çok güzel. Ben çok beğendim. Çok da kaliteli duruyor. Bunlar e, BİM'den aldığım terlikler. Tane fiyatı yirmi beş lira. Böyle bir otuz sekiz otuz dokuz aldım. Böyle artık yani standart. Bu da aynı şekilde otuz sekiz otuz dokuz. Ee, şöyle bunlar dördü bayanlar için. Bir de şöyle erkekler için olanı da aldım. Bu da kırk kaçtı? kırk bir. Bu elimdeki kırk bir, diğeri ise kırk iki bu şekilde. Dediğim gibi tane fiyatı da yirmi beş liraydı. Ben hemen bir de e, salı günü aktüel ürünlerden aldığım ürünleri de göstereyim ben sizlere. E, demiştim ya hani Domestos, e, Domestos diyorum pardon. E, Güldar'ın e, çamaşır suyu vardı böyle yoğun kıvamlı. Onu ben bir tane tek bulmuştum ve başka bir e, BİM'de ise e, buldum, baya buldum arkadaşlar. Oradan zaten aldım. Yani kaptım diyebilirim. Bir tane de bir pakette e, şey buldum. Fairy'ninkini buldum. Onu da ben sizlere göstereyim hemen. Benim aldığım terlikler bunlar. Zaten e, yarın e, pazartesi. Pazartesi A yüz bire gittiğimde eğer ki oradan da alırsam o on beş lira tel-, terliklerden onları da sizlere gösteririm. Hemen şimdi e, bizim o kiler odasına gidip oradaki deterjanları da sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi biz kiler odamızdayız. Bu şekilde sizlere buraya göstereyim dedim. Burası çok karma karışık arkadaşlar. Hani e, göstersem mi göstermesem mi diye şöyle çok e, tereddüt ediyorum. Şimdi kötü yorumlar falan da gelir ama artık yapacak bir şey yok. Burada şuradaki kısım böyle boş kutular. Hani çıkarttığım eşyaları zaten böyle e, soba kutusu. Zaten soba burada. Onu da artık başka yere taşındığımızda kaldırırım, böyle kutulara koyarım. Onun için bu kısım zaten boş kutular var. Böyle orada da böyle tencereler falan var. Şöyle göstereyim. Hemen buradaki deterjanlarımı da sizlere göstereyim. Şöyle Ee, bunu almıştım, evet. Biliyorsunuz zaten hangi salıydı. Geçen salıydı ya da ondan önceki salıydı. Şöyle Fairy'nin bu şekilde altılı şey gelmişti. Bulaşık deterjanı gelmişti böyle. Her biri altı yüz elli milimlik arkadaşlar. Fiyatı ise kırk üç liraydı. Bence çok uygundu. Hatta şöyle göstereyim. Bu şekilde. Gayet güzel. Zaten Fairy'yi de biliyorsunuz. O da çok iyi bir marka. Ve bir de şunu da hemen göstereyim sizlere. Burada ise şöyle Güldal var. Bu Güldal'da biliyorsunuz zaten bir tane tek alabilmiştim. Ee, Salı günü hani çekim yaptığım zaman e, o kadar kişiler aldı ki anlatamam sizlere, böyle e, sepetleri doldurmuşlardı. Bir tane tek kalmıştı. Onu da ben alabildim ve e, diğer BİM'lere gittim ve diğer BİM'de de şöyle buldum. Şöyle bir altı tane de oradan buldum. Bu altı tane de aldım. Bunların tane fiyatı da e, dediğim gibi üç liraydı arkadaşlar. iki lira doksan beş kuruştu. Bence çok e, uyguna geldi. Sizce arkadaşlar? Siz de benim de benimle aynı fikirde misiniz? Bu da zaten bu zaten şoktan alınmıştı. Böyle. Bir de bu da e, başka bir aktüel ürünlerinden de böyle salı günü yine gelmişti. Böyle Viking'in bu şekilde. Ve bu da böyle sürekli satışta olan ve zaten geçen videomda da anlattım. Bu gerçekten çok güzel arkadaşlar. Kokusu muhteşem. E, hatta denedim ben bunu. Çok güzel. Kalıcı bir kokusu var. Gerçekten çok güzel. Bu şekilde ben deterjanlarımı göstereyim dedim. Bunlar da böyle arkadaşlar. Zaten burada da böyle benim e, bezler var. Böyle. Onları da böyle kısa kısa sizlere göstereyim. Bunlar daha bitmedi. Çünkü nerede kullanayım diye bilemedim. Bizim şu anki evde klozet yok arkadaşlar. Sadece normal bildiğimiz e, e, şey Alaturka tuvaletimiz var. Bu şekilde. Artık nerede kullanayım diye düşünüyorum, bilemiyorum. Ee, sizce arkadaşlar, sizler de bir fikir verirseniz çok sevinirim. Nerede kullanmam gerekiyor bunları? Bir de böyle sarı bezlerden var. Bayağı uzun zamandır almıştım. Böyle beşliydi. üç tane var içinde. Ben bunları lavabolar için falan kullanıyorum. Bu şekilde daha iyi oluyor. Bir de böyle e, demiştim yani zaten videoda da göstermiştim. mister Green'in e, sihirli süngeri. Bu da BİM'in ürünü. Bir de böyle grisinden de almıştım. Hemen burada böyle cam bezi var.
Şimdi soran olur o kavanozlar niye? O kavanozlar ben konserve yapıyordum arkadaşlar. Konserve yapmıştım. Onlar bitti, güzelce yıkadım, yine oraya koydum. Artık tekrardan böyle e, Ağustos'ta tekrardan böyle konserve yaparım. Yaptığım zaman da zaten sizlerle e, paylaşırım bu şekilde. Bu da böyle yeşille mavi. Hemen burada ise böyle bir tane şey var. Tekrardan mister Green'in konfor süngeri var. İkili bir şekilde. Bu da böyle maviyle pembe. Burada ise böyle Parex'in bu şekilde süngerleri var. Bunlardan kaç tane almışım bir bakayım. İnşallah kötü yorumlar gelmez. Herkes bir şey demez. Yani bunlar zaten bozulmuyor ki arkadaşlar. Hani kalsa sorun değil. Böyle zaten kullanılan bir şey. Bunu da zaten geçen videomda göstermiştim. Vileda'nın böyle temizlik bezi onlu. İki paket bundan almıştım. Gerçekten yoktu. Zaten bunları biliyorsunuz yeni almıştım. Diğer videolarımda da göstermiştim. Bir de böyle beşli olanı var. Bunun dokusu gerçekten çok güzel. Aramızda bir arkadaşımız sormuştu hani nasıl diye. Böyle nasıl anlatayım? Daha kalın diğer be- bu beze göre, bu onluya göre daha kalın böyle e, nasıl diyeyim, kabartmalı. Bence çok güzel diye düşünüyorum. Hem böyle kalın, böyle büyük olması daha güzel bence. İnsan böyle daha iyi kavruyor, böyle daha iyi temizlik yapıyor diye düşünüyorum. Bu şekilde. Bu da beşlisi on liraydı. Böyle bir onlusu da zaten on liraydı. Böyle bu şekilde bunları da göstereyim dedim. Bunları zaten yeni aldım. Ve geçen gün de zaten göstermiştim. Bundan ben çok memnunum. Bir tanesini zaten kullandım. İki tane kaldı. Bu gerçekten muhteşem diyebilirim arkadaşlar. Yani bunun farklı bir markaları da var. Ama ben Güldal'ı kullanıyorum. Bu Güldal gerçekten çok güzel. İşini de çok güzel yapıyor. Ve e, kireci söküyor yani. Pas ve kireç diyor. Söküyor. Gerçekten çok güzel. Her yerde kullanıyorum ben. Çaydanlıklarda ve e, şeyde. Hani tuvalet, banyo, artık nere, neresi kireçliyse her yere döküyorum. Çok da güzel. Ben bir de döktüm mü bol bol döküyorum. Yani bir tanesini e, tuvaletle banyoya bitirdim diyebilirim. Kaldı iki tane. Artık çaydanlığı falan da yıkarım. O tezgah arasını falan da, tezgahın üstünü falan da oraya da dökerim. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar şöyle zaten bir de biliyorsunuz e, BİM'in şöyle bir aktivite parlatıcısından var. Bundan da çok memnunum. Eminim sizler de böyle memnunsunuzdur.
Göstermişken bunları da göstereyim. Şimdi belki merak edenler olur. Bir de bu da vardı arkadaşlar. Bu da elimde vardı. Bu da gelmişken zaten onu da kaçırmayayım dedim. Böyle. Ee, bunu zaten şoktan almıştım. O pembeyle beraber böyle ikili bir şekilde fiyatı çok inmişti. Böyle yirmi beş T L ve üzeri alışverişlerde bayağı inmişti fiyatı arkadaşlar. Çok uyguna geldi bu lavantalısı. Bu neyliymiş bir bakalım buna da. Bu da orkide diyor. Böyle. Ee, bunları uzun zamandır aldım ama bir türlü kullanamadım. Bu banyo için arkadaşlar şöyle. Bu da böyle. Bu da mutfak için. Aslında ben bunu mutfağa götüreyim ve kullanmaya başlayayım. Pek fazla kullanmamışım. Bu şekilde. Bu da zaten bir de BİM'in tuzunu da kullanıyorum. Bu da bir buçuk kiloluk. Bu da gerçekten çok güzel. Ben bundan da çok memnunum arkadaşlar. Hemen burada da zaten gördüğünüz üzere. Şunu da ben göstereyim. Şu da böyle yumuş. Bu da böyle az kaldı zaten dibinde böyle. Çok az kaldı. Bir de şu e, Bind Activity'nin böyle bulaşık tableti var. O da böyle şu şekilde kutusu da var zaten. Kutusu, kutulu olması çok güzel bence. Böyle arkadaşlar. Bunu da zaten biliyorsunuz. Böyle kutulu bir şekilde şöyle getireyim bu tarafa, öyle göstereyim. Kutulu bir şekilde kırk liraya almıştım. Böyle. Gerçekten bu da çok güzel. Öyle içinden çıkartıp mutfaktaki kutuya ekliyorum. Çok da iyi yani. Ben memnunum arkadaşlar bu Bind Activity'nin e, bulaşık tabletinden. Siz de denemediyseniz mutlaka deneyin derim. Gerçekten çok güzel. Arkadaşlar ben bunları göstermek istedim sizlere. Bu şekilde burası gerçekten böyle çok kalabalık ve geçen gün aldığım termos da burada. Görüyorsunuz zaten. Yani öyle çaycımın kutusu, diğerleri falan var. Böyle tencerelerim. Buradaki mutfakta koyacak yer yok. Emin olun. Yani mutfak dolabı iki üç tane. Altta da zaten çok kötü. Altta böyle plastik ürünleri koyuyorum. Yani öyle tencere falan koyamıyorum. Üstte de böyle birkaç tencere ve tabaklarımı koyuyorum o şekilde. Pek dolap olmadığı için işte hani mutfak biraz daha büyük olsa, dolap olsa bunlar hepsini sığdırırdım. Daha güzel olurdu. Bu şekilde göstereyim dedim. Ee, hadi şimdi şeye gidelim, mutfağa gidelim. Bir çay doldurayım kendime. Evet, şimdi mutfağıma geldim. Zaten benim en çok sevdiğim yer benim mutfağım. Şöyle bir çayımı doldurayım. Çay da az kalmış, demlemem lazım. Neyse artık akşama yeni çay demlerim. Bu şekilde hemen şunu da böyle doldurayım. Evet.
Evet, çayımı doldurdum. Şimdi böyle bir şekerimi getireyim. Şeker ekleyeyim. Şeker artık tezgaha koymuyorum. Arkadaşlar tezgahta e, şekeri e, karıncalar geliyor. Onun için tezgaha koymuyorum. Ben de gidip e, şeye koyuyorum. Dolaba koyuyorum. Ben şimdi dolaptan şekeri çıkartayım. Evet, biliyorsunuz zaten buna koyuyorum. Bir de benim e, alışveriş yapmam lazım. Her şey bitti. Artık pazartesi alışveriş yaptığım zaman sizlere de, ay sizlerle beraber gidip alışveriş yapıp çekerim. Şöyle şekeri de atalım iki tane. Artık ben burada kapatayım. Fazla da sizleri sıkmayayım. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Yarınki biliyorsunuz zaten yarın e, e, BİM aktüel ürünleri var. Pazartesiye alındı biliyorsunuz. Ve e, salı günü de var. E, artık yarın görüşmek üzere. Ve e, biliyorsunuz zaten artık bundan sonra vloglar da çekerim. Vlogları artık akşam eklerim. Akşam yüklerim. E, aktüel ürünleri ise sabahleyin zaten yüklüyorum biliyorsunuz. E, dediğim gibi bu şekilde yapma, yapmaya çalışırım. Günlük vlogları da çekmeye çalışırım arkadaşlar. Çünkü günlük vloglar isteyen arkadaşlar da var aramızda. Ee, onun için dediğim gibi çekerim ve artık kapatayım. Kendinize iyi bakın. Ee, başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.